Anne?
Annem İstanbul'da. Ee,
Çünkü baban eşine söyledi gibi bir cümle kurunca annen değilmiş eşin.
e, annemle de çok yakın araları arkadaşlar.
Tamam.
Yani bizim ailede biraz dinamikler fazla modern. Ee, hiç de şikayetçi değilim.
Güzel. Kötü, rahatsız, ha, değil mi?
Hiç değilim çünkü yani çok sağlıklı bir çocuk olarak büyüdüm bir kere. Duygusal problemlerden, psikolojik problemlerden diğer boşanmış anne baba çocuklarına göre daha sağlıklı bir şekilde çıkış yaptığımı düşünüyorum.
Senin de tatlı bir
Evet evet, benim de
Evet.
boşanma hikaye.
boşanmış bir anne babam var. <laughs> Yalnız değilsin.
Böyleyiz.
Ben de boşanmış bir anneyim
<laughs> Yaşasın.
Siz de evet
o yüzden.
<laughs>
boşanmış bir annesiniz.
<laughs> O, bu yönden bana da bir umut ışığı oluyorsunuz diyeyim. Biz karşılıklı birbirimizi öyle.
Ya biraz anne babaya çok iş düşüyor sanırım burada yani.
Neden mutlusunuz? Arkadaş olabildikleri için mi?
Ee, ben açıkçası benimkiler çok arkadaş değiller. Ee,
Çünkü ben yani ayrılmış bir çiftin arkadaş olma ihtimalini de çok gerçekçi bulamıyorum, kusura bakmazsanız.
Arkadaş demeyelim de yani
benim örneğimde ben de e, aklıma çok yatmıyor.
Evet.
Ama e, arkadaş kalmış, boşanmış çiftlere de çok şahit oldum.
Tebrik ederiz onları.
Ee, onları da ayrı takdir ediyorum tabii ki.
Yüzde yüz tebrik takdir.
çok zor yani.
Senin arkadaş olabildiler.
Ee, evet arkadaş olabildiler. Bir dönem beraber çalıştılar.
Hmm.
Ee, ama bence burada önceliği bana karşı olan duygularına verdikleri için bunu yapabildiler.
Evet.
Yoksa çok da mutlu bir şekilde hadi tamam beceremedik evliliği gel ya biz seninle dost olalım olduğunu düşünmüyorum yani.
Zaten işte değil. Evet, tam zaten orayı ayırt etmek lazım.
Evet.
Çocuğun için bir arada kalmak bir medeniyet ve olması gereken.
Hı hı.
Tabii ki.
Ama arkadaş olmak ya da bunun zorunluluğunu yaşamak bence çok gerginlik verir yani.
Evet.
Çocuğa da gerginlik verir bu ve kafa karıştırır.
Bence evet, onu çocuğu da biraz arada bırakabilir belki.
Evet.
Yani sırf çocuk var diye evli kalmanın da doğru olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Tabii ki.
Hani belki boşanmak daha sağlıklı olduğu durumlar da oluşabiliyor.
Tabii ki.
Bizimki sanırım biraz böyle bir şeydi.
Yüzde yüz.
İyi ki de öyle olmuş.
Babanın desteğiyle mi bu yolculuk başladı diyoruz biz tam.
Aslında herkesin, ben çok böyle el bebek gül bebek büyütülen bir çocuktum. Herkesin eli üzerimdeydi.
Ne güzel.
O yüzden de evet hep böyle üzerime titrendi.
Bir şükür.
Ailedeki de ilk torun, ilk çocuğum. Hani böyle bir prensesimiz edası olduğundan dolayı böyle beş torun var ailede.
Oh.
Yani ama en çok biraz bana titrediler <laughs> sanırım.
Ama baba da bence ileri görüşlüymüş. Hani bütün
Babam evet.
Evet.
dersler bir, sanat beş. Yani ilk yönlendirdiğimiz alan genelde sanat olmadığı için
Değil mi?
Kesinlikle olmaz, evet.
bence hani babaya bir <laughs> teşekkür gitsin burada. İleri görüşlüymüş.
Çok büyük bir teşekkür.
Evet, arada bir teşekkür ediyorum kendisine.
Çünkü şu yönden de çok büyük bir teşekkür. Aslında biz ebeveynlerin en büyük yanlışa gittiği yer orası. Çocuğunun eksik kaldığı derse yönlendirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Matematikte iyi değilse ve notu düşükse matematiği iyi olacak. Hayır, iyi olanlara gel, bu tarafa gel yani
Bu tarafa, evet,
Halbuki
cennet burada.
aynen öyle.
sevip, ilgilenip, <laughs> merak edip yani iyi getirdiği dersler belli ki onun zaten sevdiği, ilgilendiği
Aynen. Evet.
İlgilendiği alanlar.
alan.
Ve ben daha iddialı bir şey düşünüyorum. Bir çocuğun her dersi iyiyse burada bir problem var.
Kesinlikle.
Burada bak kesinlikle dedi ikisi birden.
Kesinlikle o çocuk ezberlemeyi iyi biliyordur.
Kafa sağlık.
Kesinlikle. Hayır, bir de kendini de bulamıyor orada çocuk.
Evet.
Anneyi, babayı ve etrafı mutlu etmek için hepsinde çok başarılı olma kaygısı yaşıyormuş gibi geliyor bana.
Evet.
Çok da yüksek bir yerden konuşmayayım ama benim de hayatım boyunca hep Türkçe Yani Türkçe derslerim iyiydi. Sosyal bir çocuktum. Daha görsel sanatlarda kendimi var edebiliyordum. Hani öbür taraflarda hiç öyle etkin biri değildim. Nitekim hayat beni oraya götürdü. Sizlerin de öyle olmuş. Sen sporla var etmişsin kendini, sonra hedefini bulmuşsun.
Evet.
Evet, ben de yani okurken hep bir yandan altı yaşımda yelkene başladım ve yedi yaşımda yarışmaya başladım. O yüzden de senenin yarısı okulsa senenin yarısı yarışlar ve kamplarla geçiyordu.
Tabii.
O yüzden sizinki gibi aslında daha çok sosyal alanda e, yani başarılıydım ve sosyal hayatta çok e, keyifliydim. Yani yedi yaşımda da aslında annemi babamı bırakıp valizimi yapıp takım arkadaşlarımla, antrenörlerimle işte bu yeri geliyor İskenderun'da olabiliyordu. Yeri geliyor İtalya'da olabiliyordu.
Tabii. Tabii.
Kamplara, yarışlara gidiyorduk ve orada tek başımaydım. Aslında bir bakıma hani erken sorumluluk alıp <clears throat> erken sosyalleşmeye başladım.
Ve erken kendini dinlemeye başladım.
Kendimi de belki de evet biraz erken tanımaya başladım ve ona göre hayatımı erken şekillendirdim.
Bu yüzden de daha erken buldun yolunu. Evet.